Konya'ya bir imtihana gitti. O çok enteresan olduğunu anlatabilirim.
Buyurun dinliyoruz.
Makinist niye denir diye bir soru çıktı. Biz köyden gitmişiz. Ben makinistin ne olduğunu bilebilir miyim? Greder sürücüsüne yazmış, ben de bolduzer yazdım.
Bolduzer.
Şimdi çağırın şu gredercine bolduzerci dedi.
Evet. <laughs>
Yavrum dedi, makinist niye denir dedi öbür arkadaşa. Greder öğretmenim, bağırmak zorundasın. Aferin yavrum. Bu vatan sizinle daima gurur duyacak dedi. Biz de kazandık biliyoruz da adamlar, adamlar dalga geçiyor.
Kazandı. Öyle demesini tabii. Adam dalga geçmiş sizinle.
Yarın dedi en yüksek mühendisi sizler olacaksınız dedi. Bravo dedi.
Vallahi.
Ben dedim biz kazandık ya. Sıra bana geldi. Yavrum makinistler dedi. Bolduzer öğretmenim. Görüyor musun dedi ya. İşte yarının en büyük yüksek mühendisi. Sizler ne iş yapardınız yavrum dedi.
<laughs>
Ben oğlak güderim öğretmenim dedim. Sen ne iş yapan? Ben koyun güderim dedi. Ben dedim oğlak güderim. Yavrum dedi oğlakları aç kuma. <laughs>
Aşk aman diyorsunuz.
Ben o zaman kazanamadığımızı anladım. <laughs> Ya,
<laughs>
babam bizi iki tane çaktı. Bunun babası, onun babası bana.
Orada mı?
Tabii canım onlar babam da televizyon içinde bekliyor. Olanlar kazandı dedi. Durum anlayacağız.
Sonra oğlaklara mı döndünüz tekrar?
Ya tekrar oğlak gütmek. Babam hırsından bir kilo Mevlana şeker almış. Ye, otobüste ye ye ye.
Konya'dan Mevlana <laughs> otobüste mi hırsızlar?
Otobüste ikisi de hotur hotur şeker yiyor babam. Hırsından yiyor. Lan bize de bir tane vermediler ya. Biz,
Size vermediler mi? Otobüste. Kütür kütür yediler, size vermediler.
vallahi ya biz yut, biz yutkunuyoruz. Ceza bir şey. Abi o zaman o zaman kaba şeker nerede buluyorsun abi? Gözün yağını yiyeyim.
Kaba şeker tavuk.
Zengin. Önümüzde koltukta yiyorlar. Ne oğlum?
Bir tanecik olsa vermiyorlar mı?
Onlar yutkundukça biz de
Gerçekten gözlerinde yaşlar akıyor.
lan, lan makinist neydi la baba biz ne bilemeyelim makinisi dedim. Greder gelirdi. Bundan sonra geldik ben oğlakların başına çaldı. Onu da kalaycılığı vermişler. Körük.
Kılaycı mı oldun?
Ceza ceza körük. Hani kalay yaparken körük yapıyorsun ya. <laughs> Ya başımıza böyle bir dert geldi öyle güle kaldı ya.
<laughs> Muhtarım, e, vallahi çok güldürdün bizi. Allah seni de güldür.
Ya dedi, niye böyle günlük abdest alıp da gidiyorsun? Beş tane abdest alın dedi, size iki gün yeter dedi. Biz de kırgınlık.
<laughs> Evet, gerçekten. Evet.
<laughs> Biz de çok, ya beş tane abdest alın dedi, iki gün yeter dedi.
Peşin alıyorsunuz abdesti. Peşin alıyorsunuz. Ha, diğer vakitler için.
Ha, beş sene ha, devam edecek. Biz de çocuk değil miyiz?
Ne bileyim.
Biz bunu beş tane abdest aldık.
Tabii çocuk haklı o zaman.
Çocuk aklı.
Evet. Gerçekten. Evet.
<laughs> Biz de çocuk, ya beş tane abdest alın dedi, iki gün yeter dedi.
Peşin alıyorsunuz abdesti. Peşin alıyorsunuz. Ha, diğer vakitler için.
Ha, beş sene ha, devam edecek. Biz de çocuk değil miyiz?
Ne bileyim.
Biz bunu beş